Dose kedi sinekliğinden herkese merhabalar. Geçen videoda pet tülü kör bıçakla deniyorsunuz dediler. Zaten keskin bıçak çeliği de keser, pet tülü de keser. Yani o yorumlar biraz gereksiz olmuş. Kedinin sonuçta tırnağı bıçak gibi, bıçak keskin bıçak gibi değil. Mesela şöyle bu sefer iyice göstereceğim. Yani artık da kesmez derseniz. Önce kedi tülünü deneyelim. Ya kedi tülünü keskin bıçak keser. Bakın bastırıyorum. Bir kere zaten bastırdığımı esnemesinden anlarsınız. Bakın. Daha da böyle sokarsanız zaten o insanın böğrünü de deler. Bu da çelik tel. Çelik teli zaten kedinin yırtma ihtimali sıfır. Çelik telde garanti var. Pet tülde yok. Zaten sesi duyuyorsunuz. Yani şu ses normal çıkmaz. Kedi de yamulttu arkadan. Bastırmaktan dolayı. Bir de şimdi kedi atlarsa, hoplarsa tel çıkar mı, bir şey olur mu? Şimdi şu tokma, şu vuruşu zaten kedinin hızı kadar. Ben abartarak vuruyorum bakın. Bakın yamuldu. Burası evin içi. Bu içi açılan sineklik.